Seni kendi yanındaki gezen adam öldürecek.
Sen salak Reklam olması için normal şu an.
Beraber
Abi ben aldım.
Merhaba.
Evet, saat onda ikide çıkıyor, altıda giriyor. Evet. Daha anlamlı oldu. Güzel olur. Yaşam, özgürlük! Yaşasın Kadın dayanışması!
Bırak, bırak.
Kıymetli hemşerilerimiz, bizleri yalnız bırakmayan değerli basın mensupları, Eğitim İş Sendikası kadınları, Eğitim Sen kadınları, İYİ Parti kadınları, Cumhuriyet Halk Partisi kadın kolları ve ülkemizdeki tüm kadınların hakları adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Cumhurbaşkanı'nın hukuka aykırı bir şekilde meclisi yok sayarak İstanbul Sözleşmesi'ni feshetme kararına karşın Aksaray Kadın Platformu olarak birlikte hazırladığımız batın, basın metnimizi sizlerle paylaşmaktan onur duyarım. yirmi Mart Cumartesi sabahı ülke adına karanlık bir güne uyandık. Kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi bir gecede tek adam hükümeti tarafından feshedildi. Bu kararla koruma ve uzaklaştırma kararına rağmen en güvenli yer olan evlerinde, hatta sokak ortasında katledilen binlerce kadın bir kez daha öldürülmüştür. kırk iki milyon kadının hakkı elinden alınmıştır. Recep Tayyip Erdoğan tarafını bir kez daha belli ederek kadınların yaşam hakkına sahip çıkan İstanbul Sözleşmesi'ne destek çıkacağına zalimlerin yanında saf tutmuştur. Türkiye'nin ilk imzacısı olduğu İstanbul Sözleşmesi, kadına yönelik her türlü şiddetin önlenmesi için devlete sorumluluk yüklemektedir. Psikolojik şiddet, ısrarlı takip, fiziksel şiddet, zorla evlendirme, cinsel ve ekonomik şiddet de dahil olmak üzere kadınları her türlü şiddetten koruyan en kapsamlı sözleşmedir. Şimdi A K P hükümetine soruyoruz. Bu sözleşmenin neyinden rahatsız oldunuz?
Sözleşmeyi uygula, şiddeti durdur. Sözleşmeyi uygula, şiddeti durdur. Sözleşmeyi uygula, şiddeti durdur.
Kadını yok sayan düzenden doğan, kadına yönelik şiddetin ateşini harlamak şahsım hükümetinin haddi değildir. Kadına karşı vahşet ve aile içi şiddet vakalarında yaşanacak artışın vebali İstanbul Sözleşmesi'ni feshedenlerin boynundadır. yirmi Temmuz sivil darbesinin failleri durmuyor, haksız, hukuksuz ve adaletsiz uygulamalarına devam ediyor. Dün yirmi Mart Cumartesi gecesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Meclisi'ne bir darbe daha yapıldı ve kadınların uzun mücadeleler sonucunda elde ettiği kazanımlar heba edildi. Evrensel değerlerden uzaklaşıldı. Mecliste oy birliğiyle kabul edilmiş olan İstanbul Sözleşmesi milletin iradesi yok sayılarak feshedilemez. İnsan hakları, temel hak ve özgürlükler alanındaki sözleşmeler Türkiye Büyük Millet Meclisi kararıyla, yani kanunla alınır. Bu karar açıkça anayasamızı yok saymaktır. Kadın cinayetleri politiktir. Biz Erdoğan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve hukuku yok sayarak aldığı İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararını tanımıyoruz, tanımayacağız.
Kararı geri çek, sözleşmeyi uygula. Kararı geri çek, sözleşmeyi uygula. Kararı geri çek, sözleşmeyi uygula.
Biz kadınlar korkmuyoruz, sinmiyoruz, zalimlere itaat etmiyoruz, geri durmuyoruz. Onlar korku yaymaya çalıştıkça bizim örgütlü gücümüz her geçen gün büyüyor. Onlar dallarımızı kırmaya çalıştıkça bizim köklerimiz güçleniyor. Başta Türkiye Büyük Millet Meclisi olmak üzere platformda bu sözleşmenin gereklerinin yapılmasını sağlamak için kadın hareketiyle birlikte mücadelemize devam edeceğiz. Bundan sonra bulunduğumuz her alan, sokaklar, mahalleler, meydanlar dahil bizim mücadele alanımızdır.
Sözleşme bizim, vazgeçmiyoruz. Sözleşme bizim, vazgeçmiyoruz. Sözleşme bizim, vazgeçmiyoruz.
Vicdan sahibi her erkeğin annesi, eşi, kardeşi, arkadaşı olan ve yaşamın eşit ortağı olan kadınlarla beraber olacağını biliyoruz. Biz hep birlikte bu zulme dur diyeceğiz. Türkiye'ye aydınlık günlere biz kadınlar getireceğiz. Teşekkür ediyorum.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!